Uçakta ilk olarak pasaport kontrolleri gerçekleştiriliyor. Pasaport kontrolleri gerçekleştirildikten sonra
Uçaktan iniş yapacak Jorge Jesus'la birlikte yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Selahattin Baki ile birlikte Sayın Can Gebetaş da Lizbon'dan İstanbul'a geldi.
uçaktan iniş yapacak. Jorge Jesus'la birlikte yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Selahattin Baki ile birlikte Sayın Can Gebetaş da Lizbon'dan İstanbul'a geldi.
Az önce de belirttiğimiz gibi dört saat süren uçak yolculuğunun ardından Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Bir kez daha belirtelim. Dünyaca ünlü teknik adam Jorge Jesus kulübümüzle, Fenerbahçe'mizle görüşmeler yapmak üzere artık İstanbul'da.
Az önce de belirttiğimiz gibi dört saat süren uçak yolculuğunun ardından Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Bir kez daha belirtelim. Dünyaca ünlü teknik adam Jorge Jesus kulübümüzle, Fenerbahçe'mizle görüşmeler yapmak üzere artık İstanbul'da.
Bizler de ilk görüntülerini sizlerle paylaşacağız. Yine havalimanında yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Sertaç Komsuoğlu, Sayın İlker Dinçay ve Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılhan
Bizler de ilk görüntülerini sizlerle paylaşacağız. Yine havalimanında yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Sertaç Komsuoğlu, Sayın İlker Dinçay ve Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılhan
karşılamak üzere Jorge Jesus'u havalimanında, Sabiha Gökçen Havalimanı'nda bekliyor. Az sonra
karşılamak üzere Jorge Jesus'u havalimanında, Sabiha Gökçen Havalimanı'nda bekliyor.
pasaport kontrolleri işte tamamlandı. Pasaport kontrollerini gerçekleştiren görevli uçaktan ayrıldı.
Az sonra pasaport kontrolleri işte tamamlandı.
Yönetim kurulu üyemiz Sayın Selahattin Baki'nin hemen ardından Jorge Jesus İstanbul'da ilk görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz.
Pasaport kontrollerini gerçekleştiren görevli uçaktan ayrıldı.
Bir kez daha belirtelim, Türkiye saatiyle saat yirmi iki sularında Jorge Jesus
Yönetim kurulu üyemiz Sayın Selahattin Baki'nin hemen ardından Jorge Jesus İstanbul'da ilk görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Bir kez daha belirtelim, Türkiye saatiyle saat yirmi iki sularında Jorge Jesus Lizbon Havalimanı'ndan kalkan özel uçakla Portekiz'den ayrıldı
Lizbon Havalimanı'ndan kalkan özel uçakla Portekiz'den ayrıldı ve Sabiha Gökçen Havalimanı'nda az önce sizlerle paylaşmıştık. Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılhan'la birlikte Sayın Sertaç Komsuoğlu, Sayın İlker Dinçay ve
ve Sabiha Gökçen Havalimanı'nda az önce sizlerle paylaşmıştık. Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılhan'la birlikte Sayın Sertaç Komsuoğlu, Sayın İlker Dinçay ve
bir aradalar. Jorge Jesus'la birlikte bir kez daha belirtelim. Yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Selahattin Baki ile birlikte Sayın Can Gebetaş
bir aradalar.
bir aradaydı.
Jorge Jesus'la birlikte bir kez daha belirtelim.
Uçakta birlikte geldiler.
Yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Selahattin Baki ile birlikte Sayın Can Gebetaş bir aradaydı. Uçakta birlikte geldiler.
İlk görüntüleri İstanbul'da sizlerle paylaşıyoruz. Saatler
sıfır bir elli beş sularında
İlk görüntüleri İstanbul'da
İstanbul'a geldi.
sizlerle paylaşıyoruz.
Jorge Jesus ve
Saatler sıfır bir elli beş sularında İstanbul'a geldi Jorge Jesus ve
kulübümüzle, Fenerbahçe'mizle görüşmeler gerçekleştirmek üzere, görüşmeler gerçekleştirmek üzere kulübümüzle, Fenerbahçe'mizle görüşmeleri gerçekleştirmek üzere, görüşmeler gerçekleştirmek üzere
İlk görüntüleri İstanbul'da İlk görüntüleri İstanbul'da
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Jorge Jesus pasaport kontrolü yapıldıktan sonra
sizlerle paylaşıyoruz. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız.
havalimanından ayrılmadan
Jorge Jesus pasaport kontrolü yapıldıktan sonra buradan
helikoptere geçecek. Buradan kendisini alacak helikopter
helikoptere geçecek. Buradan kendisini alacak helikopter
konaklayacağı, geceyi geçireceği adrese götürecek.
konaklayacağı, geceyi geçireceği adrese götürecek.
Jorge Jesus'u az önce Lizbon'dan kendisini İstanbul'a getiren uçaktan ayrılan Jorge Jesus şimdi de helikopterdeki yerini alıyor.
Jorge Jesus'u az önce Lizbon'dan kendisini İstanbul'a getiren uçaktan ayrılan Jorge Jesus şimdi de helikopterdeki yerini alıyor.
Bir kez daha belirtelim. Yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Selahattin Baki ile birlikte Sayın Can Gebetaş, Jorge Jesus'la birlikte Lizbon'dan ayrıldıktan sonra İstanbul'a gelmişlerdi.
Bir kez daha belirtelim. Yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Selahattin Baki ile birlikte Sayın Can Gebetaş, Jorge Jesus'la birlikte Lizbon'dan ayrıldıktan sonra İstanbul'a gelmişlerdi.
Burada da kendisini Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılan'la birlikte Sayın Sertaç Komsuoğlu ve Sayın İlker Dinçay karşıladı.
Burada da kendisini Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılan'la birlikte Sayın Sertaç Komsuoğlu ve Sayın İlker Dinçay karşıladı.
Jorge Jesus'la birlikte İstanbul'a oğlu ve iki yardımcısı da görüşmeler gerçekleştirilmek üzere İstanbul'a geldi.
Jorge Jesus'la birlikte İstanbul'a oğlu ve iki yardımcısı da görüşmeler gerçekleştirilmek üzere İstanbul'a geldi.
Bir kez daha belirtelim.
Bir kez daha
Jorge Jesus İstanbul'da kulübümüzle görüşmeler gerçekleştirmek üzere.
belirtelim.
Bizler de İstanbul'daki ilk görüntülerini
Jorge Jesus İstanbul'da kulübümüzle görüşmeler gerçekleştirmek üzere.
Fenerbahçe Televizyonu farkıyla sizlerle paylaştık.
Bizler de İstanbul'daki ilk görüntülerini
dört saat süren uçak yolculuğunun ardından İstanbul'a ulaştı.
Fenerbahçe Televizyonu farkıyla sizlerle paylaştık. dört saat süren uçak yolculuğunun ardından İstanbul'a ulaştı.
Jorge Jesus altmış yedi yaşındaki dünyaca ünlü Portekizli teknik adam.
Jorge Jesus altmış yedi yaşındaki dünyaca ünlü Portekizli teknik adam.
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Değerli izleyenler, saat sıfır bir elli beş sularında
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Değerli izleyenler, saat sıfır bir elli beş sularında
Jorge Jesus'u taşıyan özel uçak İstanbul'a ulaşmıştı. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki ilk görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz.
Jorge Jesus'u taşıyan özel uçak İstanbul'a ulaşmıştı. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki ilk görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz.
Buradan da geceyi geçireceği adrese kendisini helikopter Geceyi geçireceği adrese kendisini helikopter götürecek.
Buradan da Götürecek. Onun için helikopterdeki yerini de aldı.
Onun için helikopterdeki yerini de aldı.
Jorge Jesus bir kez daha oğlu ve iki yardımcısıyla birlikte görüşmeler yapmak üzere kulübümüzle yapacağı görüşmeler için İstanbul'a geldi.
Jorge Jesus bir kez daha belirtelim. Oğlu ve iki yardımcısıyla birlikte görüşmeler yapmak üzere kulübümüzle yapacağı görüşmeler için İstanbul'a geldi.
Saat on dokuz elli sekizde yerel saat on dokuz elli sekizde Lizbon Havalimanı'ndan ayrılmıştı.
Saat on dokuz elli sekizde yerel
Jorge Jesus.